İlk oyundu bu.
Evet. Adın ne senin?
Metehan.
Daha yüksek sesi. Adın ne?
Metehan.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2.
Peki, oyunumuzu beğendin mi?
Hem de çok.
Ne kadar beğendin?
Çok.
Biz de seni çok beğendik. O kadar güzel bir şekilde izledin ki aferin sana.
Peki bu oyundan ne anladın Metehan?
Biz ne anlattık sana bu oyunla ilgili olarak?
Mesela
He. Sesi şöyle yüksek.
Ha.
Mesela Gökhan'ın yalan söylediğini.
Yalan söyledi ama asansörler hakkında bilgilendik mi birazcık?
Yani.
Yani asansörler nasıl kullanılır, nasıl edilir, bunlarla ilgili bilgilendik mi?
Evet. Evet.
Sen Gökhan'ın yaptığı gibi asansörlere binip vın vın inip çıkacak mısın?
Yaramazlık yapacak mısın?
Hayır.
Değil mi? Doğru bir davranış değildi, değil mi?
Yok hiç de.
Harikasın sen, biliyor musun?
Peki, teşekkür ediyorum.